Gençler herkese merhaba. Bu dersimizde bilimsel çalışma basamaklarını hızlı bir şekilde çalışacağız. Bilimsel çalışma basamaklarını burada hepsini komple bir baştan ne yapalım dedik, görelim dedik. Bunların ilk birincisi ne var? Gözlem yapma var. Daha sonra problemin belirlenmesi, veri toplama, hipotez oluşturma en önemli kısımlardan bir tanesi. Daha sonra hipoteze dayalı tahminlerde bulunma, kontrollü deneyler tasarlama ve son olarak da bu kontrollü deneylerin sonucunda analiz, sonuç ve raporlama kısımları vardır. Peki hocam bu bilimsel çalışma basamaklarının sırası önemli midir? Elbette önemlidir. Örneğin verileri toplayamadan ne yapamazsın? Bir hipotez oluşturamazsın. Ya da deneylerini yapmadan bir raporlama ne yapamazsın? Gerçekleştiremezsin diyoruz. Şimdi bunları hızlıca tek tek sırasıyla bakalım. Gözlem yapma. Gözlem yapma iki şekilde olabilir. Duyu organlarını kullanabiliriz ya da bazı nedir? Araç gereçleri kullanırız. Bunlarla alakalı ne yapmamız gerekmektedir? Bilgi toplamamız gerekir. Etrafımıza baktığımızda nedir? Belli bir durumu ya da belli bir bilimsel problemi de ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bu karşılaşılan durum ya da problemle ilgili neden ve nasıl gibi sorular sorulduğu zaman işte ne oluyor? O problemin belirlenmiş olması oluyor. Peki veri nedir hocam? Durum ya da problemle ilgili kayda alınmış bilgiler ne olarak isimlendirilecek? Veri olarak isimlendirilecek. Bir probleme sunulan çözümün bilimsel olabilmesi için de ne olması lazım? Bir çok sayıda kayda alınmış bilgiye yani veriye dayanması gerekmektedir diyoruz. Daha sonra ne var? Hipotez var. Hipotezde arkadaşlar burada kitabımızda farklı demeyelim de değişik bir tanımlama var. Bu tanımlama nasıl? Bir durum ya da olayın nedeninin, bağlantısının ya da sonucunun ne yapılması, açıklanması için önerilmedir diyor. Bir önermedir diyor. Yani burada anahtar kelimemiz nedir? Bir önerme olacak. Problemimizin açıklanması için bir önerme. Biz bunu daha da basitleştirirsek yani probleme bir çözüm sunması, ne yapması? Bir çözüm yolu olması, bir çözüm sunmasını ne yapıyoruz? Bekliyoruz hipotezden. Hipotezler iyi bir hipotez olabilmesi için test edilebiliyor olması lazım. Doğru olması lazım. Doğruluğu ya da yanlışlığı ne olabilmesi lazım? İspatlanabilir olması lazım diyoruz. Tabii hipotezi yaptıktan sonra tahminlerde bulunacağız. Akıl yürütme yoluyla çıkarılan sonuçlar ne olarak isimlendirilecek? Tahmin olarak isimlendirilecek ve genellikle biz hipotez cümlemizi alıp ona eğer ve ise kelimeleri ekleyerek ne yapacağız? Hipoteze dayalı tahminlerimizi gerçekleştireceğiz. Daha sonra sırada neler gelecek? Kontrollü deneyler tasarlama. Deneyler tasarlayıp deneyler yapıp ne toplayacağız? Elbette ki kanıt toplamamız gerekiyor. Şimdi burada iki tane terimimiz var. Bir bağımsız değişken, bir de nedir? Bağımlı değişken olmak üzere. Araştırmacı tarafından değiştirilen ve etkisi araştırılan değişkene bağımsız değişken derken bu bağımsız değişkene göre de değişen bir değişken var. Buna da bağımlı değişken diyeceğiz diyoruz. Hocam ne diyorsun diyorsan hemen şöyle klasik örnekle ne yapalım?
Olayı hızlıca bir sizlere aktarmaya çalışalım. Burada özdeş nedir? Saksı bitkileri var. Bunlar neymiş? Bu canlılar, bu bitkiler özdeş. Ve ben bu iki bitkiye de, bir numaralı bitkiye de, iki numaralı bitkiye de aynı miktarda su miktarı, aynı ışık alan yere koyuyorum. Aynı mineralleri veriyorum, toprakları aynı vesaire. Her şeyi aynı bu iki bitkinin de. Ama bu birinci bitkiyi 25 santigrat sıcaklıkta, ikinci bitki ise 5 santigrat sıcaklıkta bekletiyorum. Öyle bir ortama koyuyorum. Şimdi dolayısıyla araştırmacı burada neyi araştırıyor? Örneğin sıcaklığı araştırıyor. Sıcaklığın ne üzerine etkisini araştıracak? Bitkilerin gelişimi üzerine neyi olsun? Etkisini araştırıyor olsun. Bakın her şeyi aynı. Bir tek ne farklı? Sıcaklık farklı. O zaman sıcaklık benim neyim olacak? Bağımsız değişkenim olacak. Bağımsız değişkenim benim burada nedir? Sıcaklık. Sıcaklığa bağlı olarak değişen ne var? Bitki gelişimi. Yani bağımsız değişkenim benim sıcaklık. O sıcaklığa bağlı olarak değişen değişken de, yani bitki gelişimi de ne olarak karşıma çıkacak? Bağımlı değişken olarak karşıma çıkacaktır diyoruz. Tekrar hatırlatalım. İki tane saksımızda her şey aynı. Özdeş bitkiler, her şeyini aynı verdik. Bir tek ne farkla? Bulundukları ortam sıcaklığı farklı. İşte araştırmacının değiştirdiği ve etkisini araştırdığı bu değişken, yani sıcaklık benim neyim? Bağımsız değişkenim oluyor. Bu sıcaklığın, yani bağımsız değişkenin değiştirdiği, etki ettiği ise ne? Bitki gelişimi. O da ne olarak karşıma çıkacak? Bağımlı değişken olarak karşıma çıkacak. Normal oda sıcaklığını bunu varsayalım ve oda sıcaklığına normal bir şekilde gelişmesini beklediğimiz bir numaralı saksıdır. Buna da ne ismini vereceğiz? Kontrol grubu derken diğer saksıya ise deney grubu ismi de ne yapacağız? Verilebilir diyoruz. Peki kontrollü deneylerimizi de yaptık. Ondan sonra ne yapacağız? Elde edilen verileri yorumlamaya başlayacağız ve bu yorumlama ne olarak isimlendirilecek? Çıkarım olarak isimlendirilecek. Elde ettiğimiz bulgu ve çıkarımlar hipotezi desteklerse sıkıntı yok. Deney sonuçlarını raporlarsın, bilim çevrelerine duyurursun. Ben böyle böyle bir çalışma yaptım dersin. Ama bulgu ve çıkarımlar hipotezinizi desteklemezse, hipotezle çelişirse ne yaparız? Hipotezimiz yanlış çıkmıştır. Hipotezimizi gözden geçirmemiz gerekir ve gerekiyorsa hipotezimizi ne yapmamız gerekir? Değiştirmemiz gerekir. Hipotezimizi değiştirdikten sonra yapmamız gereken ilk iş gene hipoteze dayalı tahminlerde ne yapmaktır? Bulunmaktır diyoruz.
Şimdi bunları hızlıca bir de kendimiz tekrar edelim. Önce ne yapacaktık? Bilimsel çalışma basamaklarında gözlem yapacaktık. Gözlem yapma vardı. Gözlem yapmada ne vardı? Duyu organlarıyla ya da neyle? Bazı araç gereçleri kullanarak ne yapardık? Bilgi toplayabilirdik. Gözlem yaptıktan sonra ne yapacağız? Elbette ki problemin belirlenmesi, durumun belirlenmesi gerekecekti. Burada da neden, nasıl gibi ne yapacaktık? Sorular soracaktık diyoruz. Üçüncü olarak ne yapmamız gerekiyor? Kayda alınmış bilgiler, değil mi? Kayda alınmış bilgiler, yani verileri toplamamız gerekiyor. Kayda alınmış bilgilere biz ne ismini vereceğiz? Veri ismini vereceğiz ve bu kayda alırken tabi bu verileri, bu bilgileri toplarken doğru, güvenilir kaynaklardan ne yapmamız lazım? Almamız lazım. Daha sonraki sıramızda ne var? Bilimsel çalışma sıramızda elbette ki hipotez oluşturma var. Hipotez meydana getirme var. Hipotez deyince ne aklınıza gelecek? Hipotez bilimsel probleme sunduğumuz çözüm yoluydu. Bir önermeydi. Neden olduğunu, nasıl olduğunu ve bunu nasıl bu problemi çözebileceğimize dair açıklayan bir önerme, bir çözüm yoluydu. Hipotezden sonra karşımıza ne gelecek? Hipoteze dayalı ne yapmamız gerekiyor? Tahminlerde bulunmamız gerekiyor. Ve tahminlerde genellikle eğer ve ise kelimeleri ne yapılır? Kullanılır diyoruz. Peki daha sonra ne olacak hocam? Elbette ki kontrollü deneyler gelecek. Kontrollü deneylerde de araştırmacının etkisini araştırdığına bağımsız değişken adı verilirken, değil mi? Bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene de ne ismini vereceğiz? Bağımlı değişken adını vereceğiz. Örneğimizde neydi? Sıcaklık bir tek farklıydı. Sıcaklık dolayısıyla araştırmacının etkisini araştırdığı bir değişkendi. Bağımsız değişken olarak isimlendiriliyordu. Bağımsız değişkene, yani sıcaklığa bağlı olarak değişen bitki gelişimi de ne olarak isimlendirilecek? Bağımlı değişken olarak isimlendirilecek idi. Daha sonra ne vardı? Analiz, çıkarım ve en sonunda da raporlama olacak. Şayet bizim çıkarımlarımız, yani bu elde ettiğimiz verilerin yorumlanması hipotezimiz ile paralel olursa, hipotezimizi desteklerse bunu raporlayarak ne yaparız? Bilim çevrelerine duyururduk. Ama bu yorumlar ve çıkarımlar neticesinde hipotezimiz yanlış çıkarsa, hipotezimizi desteklemezse bilimsel çalışma basamaklarının en başına değil nereye dönerdik? Tekrar hipotez oluşturmaya döneriz. Hipotez oluşturmadan sonra da yapacağımız ilk iş ne olur? Hipoteze dayalı tahminlerde bulunma, sonra tekrar kontrollü deneyler ve sonra tekrar analiz, çıkarım ve raporlamayı meydana getirir ve yapardık. Bilimsel çalışma basamakları hızlı bir şekilde bu şekildeydi. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.